Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Haftaya damgasını vuran beş haberle karşınızdayız. Bu hafta kripto para piyasası dalgalı bir seyir izledi. Bitcoin ve bazı altcoin'lerde büyük düşüşler yaşandı. Hafta içerisinde bazı kripto para borsalarında yaşanan olaylar ve regülasyon konuşmaları dikkat çekti. İşte sizler için hazırladığımız haftaya damgasını vuran beş haber. beş numara. T B M M Bitcoin pazarından gelir elde etmemiz mümkün olabilir. T B M M Araştırma Hizmetleri Başkanlığı yayınladığı raporda riskler değerlendirilerek teşvik edici düzenlemeler yapılırsa Bitcoin pazarından gelir elde etmemiz de mümkün olabilecek açıklamasını yaptı. Hazırlanan raporda kripto para piyasasındaki büyüme, kripto para aklanması ve yasa dışı işlemler ile ilgili yapılan eleştirilere rağmen bir tarihsel birikimin başarı aşaması olarak tanımlandı ve bu aşamaya ayak uydurmak için çalışmalar ve düzenlemeler yapıldığı bilinmektedir dendi. Bitcoin'in beraberinde getirdiği teknolojilerin umut verici ve gelişmeye açık olduğu söylenirken, kripto paraların herhangi bir düzenleme ve denetime tabi olmaması, piyasa değerinin aşırı oynaklık göstermesi, yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilmesi gibi çeşitli risklerde değerlendirildi. dört numara. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ertem, kripto para düzenlemeleri en kısa zamanda yapılacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası geçen hafta kripto paraların ödeme işlemlerinde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılamayacağını açıklamış ve yönetmeliğin otuz Nisan'da yürürlüğe gireceğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Cemil Ertem de kripto para regülasyonları üzerine açıklama yaptı ve Türkiye'nin kripto para regülasyonlarını en kısa zamanda tamamlayacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı bu konudaki düzenlemelerin reform programlarında olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Burada esasında saadet zincirleri oluşuyor. Bu konuda hem vatandaşlarımızın tasarruflarını doğru değerlendirmesi açısından hem de haksız kazanç elde eden yapıların oluşmaması açısından çok hızlı düzenlemeler yapılması gerektiği kanaatindeyim ve bu da en kısa zamanda yapılacak. yirmi üç Nisan günü Merkez Bankası Başkanı tarafından yapılan açıklama ile ise düzenlemelerin iki hafta içerisinde geleceği duyuruldu. üç numara. Türkiye'de kripto para haczine yapılan itiraz sonuçlandı. Hesabında altmış bin lira değerinde kripto para bulunan kullanıcının borsa hesabı kapatılmış ve kullanıcıya İstanbul İcra Dairesi ile görüşerek icrayı kaldırması gerektiği söylenmişti. Kullanıcının borsa hesabına uygulanan bloke için İcra Hukuk Mahkemesi'ne itirazda bulunuldu. İcra Hukuk Mahkemesi kripto paraların emtia veya menkul kıymet kapsamında değerlendirilmesi gerektiğine karar verdi. Avukat Tevfik Kerem Bilen kararla ilgili şunu söyledi. Bu kararla ilk kez Türk yargısı kripto para ile ilgili bir nitelendirme yaparak kripto paraların haczine kanuna ve hukuka uygun bulmuştur. Bu karar şimdilik emsal teşkil etmektedir. iki numara. Thodex'te son durum. Thodex C E O'su Faruk Fatih Özer, borsadaki işlemleri dört beş gün durduracaklarını açıklayarak yurt dışına kaçtı. Basında iki milyar dolar çaldığı iddia edilen Özer için T B M M'ye önerge sunuldu. Milletvekilleri bunu Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık vakası olarak yorumladı. Mali Suçları Araştırma Kurulu tarafından Thodex'in Türkiye'deki tüm hesaplarına bloke koyulurken Faruk Fatih Özer için kırmızı bülten çıkarıldı. Faruk Fatih Özer'in yakalanması ve gözaltına alınması için Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Arnavutluk Emniyet Genel Müdürü ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise Arnavutluk İçişleri Bakanı Bledar Cuci ile telefon görüşmesi yaptılar. bir numara. Ripple kurucusundan Bitcoin camiasına Proof of Work çağrısı. Ripple'ın kurucularından Chris Larsen, Bitcoin madencilerini, borsalarını ve geliştiricilerini Proof of Work algoritmasından uzaklaşmaya çağırdı ve iklim krizine atıfta bulunarak buna bir alternatif bulunması gerektiğini savundu. Larsen, kömür ve yenilenebilir enerjiyle yapılabilen Bitcoin madenciliği konusunda yenilenebilir enerjiyle yapılan kısmını takdir etti. Ancak Bitcoin'in tek başına yılda yaklaşık on iki milyon Amerikan hanesine denk elektrik tükettiğine dikkat çekti. Bu nedenle Larsen, Proof of Work algoritmasının harika şekilde tasarlanmış ama günümüz dünyasında artık tarihi geçmiş bir teknoloji olarak yorumladı ve kripto para camiasına şu mesajı bıraktı. Önde gelen Bitcoin madencilerini, borsalarını ve geliştiricilerini Proof of Work'ten uzaklaşmaya teşvik edelim. Onlarla birlikte çalışalım. Detaylı bilgi için koin bülteni nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.